Nerede? Aydın yürü Emir'i bulmaya. Nereye gitti? Emir! Neredesin oğlum? Nerede oturuyorsun? Emir ne yapıyorsun burada?
Oynayacağım.
Burada oyun mu oynuyorsun? Anneciğim burada oyun oynayacak bir şey yok ki. Aa, langırt ne güzel.
Anne top var.
Topu var mı? Efe geç karşıya.
Anne.
Başlayın. Kim kim oynuyoruz?
Ne sarılar benim.
Emir. Allah! <laughs> Dikkat et Aydın. <laughs> Hadi langırt yarışması yapıyoruz. Gelin bakalım.
Anne.
Çabuk.
Ebelemece oyunu.
Ebelemece mi?
Saklambaç.
Bir şey diyebilir. Efe, ben daha demin bir şey duydum. Aydın, bir şey soracağım sana. Bak bana bak. Burada sihirli duş mu var? Nerede sihirli duş var? Efe yürü sihirli duşa bakalım gidip. Çok merak ettim.
Ben de merak ettim.
Nerede sihirli duş var?
Burada. Işığı açayım. Burada.
Vay canına.
Şimdi giyeceğiz.
Burası mı sihirli duş?
Giyeceğiz anne bir.
Bir şey söyleyeceğim ama. Kayboldunuz. İnanamıyorum. Burası jacuzzi değil mi acaba? Bir şey sorabilir miyim?
Vay canına.
Burada saklanıyor musunuz böyle? Bir eğilin bakayım görünecek misiniz?
Saklanmaç.
Mesela düşünün ben şimdi geleceğim buraya bakayım görünecek misiniz? İyice eğilin tamam mı? Mesela biz saklambaç oynuyoruz ben sizi arıyorum güya. Şimdi bura kapalı. Heh, açıyorum bakayım çocuklar burada mı? Çocuklar burada yok. Neredeler? <laughs> Bir şey değil mi?
Buldum.
Ne oldu?
Aa, ben de kaldım.
Çok iyi saklanma yeri burası ben size söyleyeyim. Efsane güzel bir saklanma yeri. Ebelemece mi saklambaç mı?
Saklambaç. Ebelemece.
Saklambaç mı ebelemece mi? Anneciğim bir şey diyeyim mi ama ebelemeceyi Aydın çok iyi oynar ama Emir hep yenilir.
Saklambaç. Saklambaçta da ben sevmiyorum.
O zaman önce ebelemece sonra saklambaç. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Emir yapamıyor ki.
Tamam sen o yapsın.
Ben yapamıyorum.
Ha. Bekle şimdi Aydın'la Efe yapsın.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Efe Aydın'ı yendi. O zaman ebe Efe olacak. Şimdi 3'e kadar sayıyorum. Emir'le Aydın koşsun.
Bir.
1 koşun.
İki.
2 3 koşun Aydın. Geliyor Efe yürü.
Ona kadar sayayım. Bir.
Hadi hadi koş yürü. Geldiler. Koş koş koş. Ebelemece başladı. Neredeler? Koş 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 koş. Ebe yap, ebe yap. Ebe Emir birini ebele. Aydın'ı ebele. Koş Emir. Aydın'ı ebele. Koş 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 koş. <laughs> Koş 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 koş. Çıkıyoruz buradan, yürüyün. Koşun koşun koşun. Heh, yukarı. Ebelemece. Hadi bakalım. Heh. <laughs> Anneciğim.
Ben daha fazla koşamayacağım.
Heh.
Gidiyor.
Emir buradan koş annem. Burası tehlikeli. Bu taraftan merdivenden. Heh. Yürü o merdivenden. Heh, koş yakala anneciğim onları. Koş annem, koş koş koş. Efe ile Emir ne yapıyor? Efe, Emir neredeler? Bu niye burada? Aa, ne yaptınız böyle çocuklar? Aa, kırmışlar bunu, koparmışlar. Işığı koparmışlar. Hemen onları bulmam. Evet, ne yaptınız? Ben de aynısını size soracağım şimdi. Bu ne? Bu ne? Niye kırdınız bunu Efe?
Emir. Emir girdi.
Bunu sen mi kırdın?
Onu sen ben girdim.
Peki bir şey sorabilir miyim anneciğim? Bunu niye kırdın?
Girdim ben.
Hayır, neden kırdın? Peki annenin sana kızacağını düşünmedin mi?
Sürmedim.
Peki bunu kırdım, ben şimdi çok üzüldüm. Biz buna para verdik.
Bana bak bana.
Evet, ben çok üzüldüm ama.
Ne bileyim.
Ne? <laughs> Anneciğim bir daha yapma, tamam mı?
Tamam.
Bak artık çalışmıyor bak. Gel göstereyim bak. Burayı da açıyoruz, kapatıyoruz, artık çalışmıyor.
Artık da
Evet. Efe.
Anne.
Efe onlar ne öyle?
Bu Emir'inki, bu benimki.
Yahu çubuk kraker Efe yere dökülmez ki Emir. Bunları da mı sen döktün? Emir bunları yere dökemezsin böyle. Yere döktüğün şeyi de yiyemezsin anneciğim. Efendim? Söyle.
Burada.
Evet, kap burada ama çubuk krakerler yerde böyle yere dökülmez. Hem yerde sonuç olarak mikroplar da gezer evin içinde bile olsa.
Anne.
Bunu da alalım. Şimdi gel bakalım, yürü bunları kaba koyalım. Bir daha dökmek yok, anlaştık mı?
Tamam anne.
Yürü bakalım. Mutfağa gidelim. Bir kaba koyalım, kaptan ye. Ama yere bir daha sakın dökme. Söz mü?
Evet.
Söz verdim bak.
Anne gibi.
Kivi mi? Evet, kivi var burada. Ama biz bugün portakal da yedik. Kivimizden de yedik. C vitaminimizi aldık. Daha bugün gerek yok, anlaştık mı?
Anne çilek.
Çilek mi? Evet, burada da çileğimiz var. Yemekten sonra yiyebiliriz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi bekle bakalım. Bir tane kap alalım. Çubuk krakerlerimizi içine koyalım.
Abla.
Düştü mü? Onu da getir. Buraya koy. Şimdi bunu götürüp yiyebilirsin. Bir daha yere dökmek yok.
Yok.
Anlaştık değil mi? Tamam hadi afiyet olsun anneciğim.